Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle zaferlerle dolu tarihimizin gurur abidesi olan Ağustos ayında Anadolu'nun kapılarını bizlere açan Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli dördüncü, Kurtuluş Savaşı'mızda savunmadan taarruza geçişin simgesi Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüz dördüncü ve istiklalimizi perçinleyen Büyük Taarruz'un yüz üçüncü yıl dönümünü şimdiden kutluyor. Malazgirt Ovası'ndan Dumlupınar'a uzanan şanlı mücadelede destan yazan Sultan Alparslan'ı, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm şanlı ecdadımızı, aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları dinamik ve proaktif güvenlik stratejimiz çerçevesinde devletimizin bekası, milletimizin huzur ve güvenliği için gerçekleştirdiği çalışmalarını başarıyla sürdürmektedir. Bu kapsamda sınırlarımızda ve ötesinde geride bıraktığımız hafta içerisinde Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından Pençe Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapım patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına devam edilmiş, teröristlere ait ele geçirilen çok sayıda silah, mühimmat ve muhtelif malzeme kullanılmaz hale getirilmiş, Suriye harekat alanlarında Tel Rıfat ve Menbiç dahil imha edilen tünel uzunluğu beş yüz kırk sekiz kilometreye ulaşmıştır. yirmi dört Ağustos iki bin on altıda ülkemizin ve sınırlarımızın güvenliğini tehdit eden teröristlere yönelik Suriye'nin kuzeyinde başlatılan ve başta DAEŞ olmak üzere terör örgütlerine büyük darbe indirdiğimiz Fırat Kalkanı Harekatı'nın yaklaşan dokuzuncu yıl dönümü vesilesiyle kahraman Mehmetçiğimizi bir kez daha kutluyor. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize sağlık ve esenlikler diliyoruz. Diğer yandan Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı ve etkili tedbirlerinin alındığı hudutlarımızda güvenlik, teknoloji destekli sistemlerle çok katmanlı şekilde sağlanmakta, yasa dışı geçişler, kaçakçılık ve diğer tüm tehditlere karşı etkin bir mücadele sürdürülmektedir. Bu çerçevede hudutlarımızda son bir hafta içerisinde beşi terör örgütü mensubu olmak üzere iki yüz altmış sekiz şahıs yakalanmış, bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla sınırlarımızı geçmeye çalışırken yakalananların sayısı beş bin yüz on üç, son bir haftada engellenen dokuz yüz kırk dört şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da kırk altı bin sekiz yüz seksen bir olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, kardeş, dost ve müttefik ülkelerle yürütülen ikili işbirlikleri, bölgesel inisiyatifler ve çok uluslu görevlerdeki aktif rolüyle ülkemizin küresel ölçekteki etkinliğine önemli katkılar sunmayı sürdürmektedir. T C G Kınalıada korvetimiz, Libya'da hem doğu hem batı tarafı ile ilişkilerimizin geliştirilmesi maksadıyla on yedi on sekiz Ağustos tarihlerinde Libya'nın Trablus limanını ziyaret etmiştir.
Söz konusu gemimiz dün ve bugün de Bingazi'ye liman ziyareti gerçekleştirmektedir. Bölgemizde yaşanan gelişmelerle ilgili olarak Gazze'de yaşanan insani felaket her geçen gün daha da derinleşmekte, açlık, yokluk ve temel ihtiyaçlara erişim eksikliği nedeniyle Filistin halkı son derece ağır koşullarda yaşam mücadelesi vermektedir. Bölgemizde kalıcı barış ve istikrara her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulan bu dönemde Gazze'de ateşkesin bir an evvel ilan edilmesi ve insani yardımların bölgeye ulaştırılması gerekmektedir. Filistin halkının haklı mücadelesine verdiğimiz desteği sürdüreceğimizi, bölgede kalıcı istikrar ve barışın iki devletli çözüm ile mümkün olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Bakanımız on dört Ağustos'ta Gençlik ve Spor Bakanımız ile bakanlığımızda bir araya gelmiş, on beş Ağustos'ta Vietnam'ın Ankara Büyükelçisini kabul etmiştir. on sekiz Ağustos'ta Genelkurmay Başkanlığı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda gerçekleştirilen devir teslim törenlerine katılan, aynı gün Genelkurmay Başkanlığı görevini devralan Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'nu ve veda ziyaretinde bulunan Lübnan'ın Ankara Büyükelçisini kabul eden Sayın Bakanımız on dokuz Ağustos'ta resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Japonya Savunma Bakanı ile ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik ile savunma sanayisinde işbirliği konularının ele alındığı bir görüşme gerçekleştirmiş. Ardından Sayın Genelkurmay Başkanımızın davetlisi olarak Ankara'ya gelen Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı'nı kabul etmiştir. yirmi Ağustos'ta Bakan Yardımcısı Şuay Alpay ile Şırnak'a giderek yirmi üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunan ve valilik dahil çeşitli ziyaret ve temaslar gerçekleştiren Sayın Bakanımız, bugün de Letonya Savunma Bakanı ile bakanlığımızda bir araya gelecek, sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Trabzon'a İstiklal Madalyası takdim törenine iştirak edecektir. Sayın Genelkurmay Başkanımız ise on dokuz Ağustos'ta resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı ile ikili ve heyetler arası görüşme gerçekleştirmiş, mütakiben iki ülke arasında üst düzey askeri diyalog toplantısı sonuç raporu imzalanmıştır. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz eğitim ve tatbikat faaliyetleriyle kendini sürekli geliştirmeye, modern harp yeteneklerini daha da ileri taşımaya devam etmektedir. Bu çerçevede on iki Ağustos'ta Gölcük Kocaeli'deki Deniz İkmal Merkezi Komutanlığı'nda başlayan Yıldırım Seferberlik iki bin yirmi beş tatbikatı yarın sona erecektir. Katar Deniz Kuvvetleri unsuru Al Falak gemisi tarafından İstanbul'a gerçekleştirilen liman ziyareti bugün, Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Languedoc tarafından Antalya'ya yapılan liman ziyareti yarın, İtalya Deniz Kuvvetleri unsurlarından Stella Polare tarafından Aksaz'a yapılan liman ziyareti bugün, Mimbelli tarafından Mersin'e gerçekleştirilen ziyaret ise yirmi beş Ağustos'ta tamamlanacaktır.
Stella Polare gemisi tarafından ayrıca yirmi üç yirmi beş Ağustos tarihleri arasında İstanbul'a liman ziyareti gerçekleştirilecektir. Solo Türk tarafından Konya'da düzenlenen Bilim Festivali kapsamında bugün gösteri uçuşu yapılmaktadır. yirmi beş Ağustos'ta Atatürk'ün İnebolu'yu ziyareti ve Şapka ve Kıyafet İnkılabı'nın yüzüncü yılı kutlamaları çerçevesinde Hava Kuvvetlerimiz tarafından muharip uçak geçişi, T C G Turgut Reis tarafından liman ziyareti yapılması planlanmaktadır. Kıymetli basın mensupları, savunma sanayimizin her alanında yerli ve milli olarak geliştirilen stratejik ve teknolojik ürünlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri daha da arttırılmaktadır. Bu kapsamda son bir hafta içerisinde Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda beş elli altı milimetre piyade tüfeği, muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmış, bakanlığımıza bağlı Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz tarafından muhtelif miktarda ve değişik çap ve tipte mühimmatın test ve teslim süreçleri başarıyla tamamlanmıştır. Diğer yandan otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda gerçekleştirilecek ve Milli Savunma Bakanlığı olarak bağlı birim ve kuruluşlarımızla katılacağımız Teknofest Mavi Vatan'a gençlerimiz başta olmak üzere tüm halkımızı bekliyoruz. Deniz Kuvvetlerimiz tarafından Teknofest Mavi Vatan kapsamında yirmi dört Ağustos'ta Savarona ve T C G Anadolu dahil dokuz gemi ile İstanbul'da Boğaz geçişi icra edilecektir. Ayrıca yirmi üç Ağustos'ta gençlerimize teknoloji ve savunma sanayi alanında ilham vermek amacıyla Gençlik ve Spor Bakanlığımızın belirleyeceği üç yüz elli gencimizin katılımıyla ülkemizin milli gururu ve en büyük gemisi olan T C G Anadolu ile Çanakkale'den İstanbul'a T C G Anadolu Zafer Yolculuğu etkinliğinin yapılması planlanmaktadır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz Türk Silahlı Kuvvetlerimizin modern ve dinamik yapısına uygun olarak planlandığı şekilde devam etmektedir. Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarında görev almak isteyen adaylar için uzman yardımcısı teminine yönelik başvurular yirmi beş Ağustos'ta sona erecektir. Ayrıca Milli Savunma Bakanlığı'na sözleşmeli bilişim personeli alımı kapsamında yürütülen başvuru süreci ise üç Eylül tarihine kadar devam edecektir. Değerli basın mensupları, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli dördüncü yıl dönümü etkinlikleri kapsamında yirmi iki Ağustos'ta Bitlis Ahlat, yirmi üç Ağustos'ta Muş Malazgirt'te Türk Yıldızları tarafından gösteri uçuşları yapılacaktır.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümü ve Zafer Haftası etkinlikleri kapsamında ise yirmi altı Ağustos'ta Afyon'da Solo Türk, yirmi yedi Ağustos'ta Konya'da Türk Yıldızları, Manisa'da Solo Türk, otuz Ağustos'ta Ankara'da Solo Türk, Kütahya'da Türk Yıldızları tarafından gösteri uçuşları, otuz Ağustos'ta ayrıca Eskişehir, Manisa, Konya ve Kocaeli'de muharip uçak geçişleri yapılması, Deniz Kuvvetlerimiz tarafından yirmi dört gemiyle yirmi dört liman ziyareti, yirmi beş otuz Ağustos tarihleri arasında Afyonkarahisar ve Ankara, yirmi yedi otuz bir Ağustos tarihleri arasında Priştine, Kosova'da tören ve bando konserleri icra edilmesi planlanmaktadır. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, milletimizin sarsılmaz desteği ve şanlı tarihinden aldığı ilhamla ülkemizin huzur, güvenlik ve istikrar için azimle çalışmaya, bekamıza yönelen her türlü tehdit ve tehlikeyi bertaraf etmeye ve üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye kararlılıkla devam edecektir.